Abla, adamlar gene geldi.
Tamam, siz işinize bakın, ben ilgileniyorum. Serpil Hanım, hemen geliyorum. Ne istiyorsunuz? Kaç kere söyledim size değil mi? Ben burayı vermeyeceğim diye.
Bana bak kadın. Burayı kapatacaksın. Bu sokaktaki herkesi ikna ettik, bir sen kaldın. Burayı yıkacağız, otel yapacağız. Canımı sıkma benim, imzala şu kağıdı. Ne yapıyorsun lan sen ha? Canına mı susadın? Ha? Canına mı susadın? Canına mı susadın?
Murat komiser ben. Burada 3 tane paket var. Gelin alın, nezarete atın bunları, sonra ilgileneceğim. İyi misiniz?
Sayenizde. Çok teşekkür ederim. Ben siz olmasaydınız ne yapardım hiç bilmiyorum.
Rica ederim. Bizim görevimiz bu.
Sağ olun.
Yetkili arkadaşlar en kısa sürede burada olacaklar. Gerekli işlemler yapılacak. Kolay gelsin.
Tekrar çok teşekkür ederim. Bu arada ben Didem.
Pardon, Murat komiser ben de. Tekrardan geçmiş olsun. Endişelenmenize gerek yok.
Kardeşim de böyle darda kalanlara yardım ederdi. Kardeşim de böyle çapkındı. Kardeşimsin lan sen, kertenkelesin.
İyi günler.